Ya doktor, bir insan bir başkasını cezalandırmak için hakikaten kendini öldürebilir mi? Olabilir mi böyle bir şey?
Zaten intiharların çoğu başka birini cezalandırmak için yapılmıyor mu?
Bazen insan kendini tanımaz. Kaçar bazen, unutur kendini. Uzaklaşır kendinden. O aralar verilen kararlar iyi kararlar değildir. Dünyanın herhalde en zor şeyi insanın kendine karşı cesur olması aslında. Ne yaptın oğlum şimdiye kadar dedim yani. Hani ölseydi şimdi, hani ne oldu mesela, ne diyeceklerdi senin için? Bir şeye karar verirsin. Bir başlangıca, yeni bir başlangıca. Oturduğun yeri değiştirirsin. Mesleğini değiştirirsin. Sevdiğin kadını değiştirirsin. Ama yani cesaretle yapman lazım bunu. Ve sonunda da sonuçlarına katlanman lazım. Başlangıçlar değerli şeyler insan hayatında. Bir şey gerekir bunun için. Cesaret.